محمد بسيط المعروف جامعه.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh femen zuhziha anin nâr ve udkhilel cenneh fekad fâz ve mel hayâtud dünya illa meta'ul gurur. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem et-tevbetu yecubbu mâ qablaha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu'na hamdü senalar olsun. <clears throat> Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bir Ramazan'a daha kavuşturdu. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'i güzel yaşayabilmeyi, güzel idrak edebilmeyi, güzel değerlendirebilmeyi Rabbim Celle Celaluhu bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde biz kullarına o kadar nimetler verdiğinden bahsediyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estaizu billah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Ve in ta'uddu, eğer saymaya kalkarsanız kullarım neyi? Ni'metallahi, benim nimetlerimi saymaya kalkarsanız la tuhsuha, elbette benim nimetlerimi saymakla ne yapamazsınız? Bitiremezsiniz. İnnel insan, muhakkak ki insan buyurur Rabbimiz, lezalumun, elbette çok zalimdir ve nankörün nankördür buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu kadar nimetler verdi. Bizlere el verdi, ayak verdi, göz verdi. Bu kainatı Allahu Teala insanoğlu için yarattı. Güneşi, ayı, yıldızları vesaire bütün her şeyi Allahu Teala insanoğlu için yarattı. İnsanoğlunu da Rabbimiz kendisi için yarattı. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu bu nimetlerini bir gün bizden alacağını beyan buyurmaktadır.
Okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor? Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun ve sonra yine döndürülüp bize getirileceksiniz buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, ölüm haktır. Kimse ölümden ne yapamayacaktır? Kaçamayacaktır. Rabbim Celle Celaluhu bu ölüm hakikatine güzel hazırlanabilmeyi Rabbim bizlere ve sizlere nasip eylesin. Başka bir ayet-i kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve likulli ümmetin ecel fe izâ câe eceluhum lâ yestahirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Her ümmet için bir ecel vardır. Onların ecelleri gelince ne bir saat geciktirilip geri kalır ne de öne alınır buyuruyor Rabbimiz. Herkesin eceli yazılmıştır. Ne zaman gideceğimizi bilemiyoruz. 5 dakika sonrasının garantisi yok değil mi kıymetli kardeşlerim? O yüzden ne yapmak lazım? Bu ölüm hakikatine güzel hazırlanmak lazım kıymetli kardeşlerim. Başka bir ayet-i kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Evet, hepimiz ölümü tadacağız. Ahirete gideceğiz. Rabbimizin huzuruna varacağız. Ve innema ancak tuveffevne ucurakum, sizin yapmış olduğunuz şeyler verilecektir, ecirleriniz. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde sizlerin yapmış olduğunuz şeyler sizlere verilecektir. İyilik namına ne yaptıysan, kötülük namına ne yaptıysan hepsinin karşılığı ne yapacak? Sizlere ve bizlere verilecektir kıymetli kardeşlerim. O yüzden şu dünya hayatında, 3 günlük şu dünya hayatında ne yapmak lazım? Güzel yaşamak lazım. Allahu Teala'nın istediği bir şekilde, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istediği bir şekilde ne yapmak lazım? Yaşamak lazım. Femen her kim zuhziha anin nar, evet, ateşten uzaklaştırılırsa ve udhilel cenne, cennete girdirilirse fakat fâze, muhakkak ki kurtulmuş kimse o kimsedir. Ve mel hayatü dünya, dünya hayatı ise illa meta'ul gurur, evet, aldanma yurdudur kıymetli kardeşlerim. Ölüm hakikatini göz önüne almamız lazım ve ona göre hayatımızı ne yapmamız lazım? İdame ettirmemiz lazım, yaşamamız lazım. Allahu Teala öyle buyuruyor. Ve mel hayatü dünya, dünya hayatı ise illa meta'ul gurur, aldanma yurdudur, aldanma yeridir. Her insan ne yapabiliyor? Bu dünyanın güzelliğine, dünyanın şu çekiciliğine aldanıp ahiretini mahvetme durumu olabiliyor. Rabbim Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim.
Evet, ölüm haktır. Ne yapacağız? O zaman tövbe edeceğiz. Mümin tövbesiz olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Et-tevbetu yecibbu ma kableha. Tövbe yecibbu siler, ma kableha ne yapar? Kendinden evvelki bütün günahları siler buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, şu mübarek ayda ne yapalım? Çok tövbe edelim. Günahlarımızdan, hatalarımızdan çok tövbe edelim ve Rabbimize sığınalım. Rabbimiz Celle Celaluhu tekrardan hatalara, günahlara düşmekten bizleri muhafaza eylesin inşallah. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, şimdi İmam Rabbani Hazretlerimizin inşallah mektubu şerifinden ölümle alakalı birkaç bölüm okuyacağız. Ondan sonra sohbetimizi inşallah bitiririz. El Mektubu Rabi'u vel Mi'ete, 104. mektup kime gönderilmiştir? İlâ kuzâti ba'zil kasabati, bazı kasaba hakimlerine gönderilmiştir. Ne hakkındadır? Fit taziyeti, taziye hakkındadır. Evet, gönderilen bu mektup İmam Rabbani Hazretlerimiz kendi dönemindeki işte hakimlere göndermiş. Bir beldede bir taziye var. O taziyeye İmam Rabbani Hazretlerimiz mektup gönderiyor. İnşallah güzelce dinleyip istifade etmeye gayret edelim. İ'lemû, bilin ey Müslümanlar, bilin. Enne musibete fevtil mağfur ile, mağfirete uğrayan kişinin ölüm musibeti. Ve inkânet şedideten, her ne kadar şiddetli olsa da cidden, gerçekten her ne kadar şiddetli olsa da ve müstes'abeten, güç olsa da buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Velakin fakat la budde gerekir lil abdi, kula gerekir miner rıza bi fiilil hakkı subhanehu ve teala, şanı yüce olan kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olan Hak Teala'nın bu fiiline evet razı olması gerekir. Evet, ölüm musibeti kıymetli kardeşlerim. Gerçekten ölüm musibeti çok büyük bir musibettir. Etrafımızda, çevremizde, ailelerimizden değil mi? Nice insanlar ahirete geçiyorlar. Onların ölüm haberi değil mi? Bizi ne kadar çok etkiliyor kıymetli kardeşlerim. O kadar acı ki insanlar bu acıya dayanamayıp değil mi? Hastaneye gidenler oluyor. Kriz girenler oluyor. Feryat-ı figan edenler oluyor değil mi kıymetli kardeşlerim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evet ne yapmıştır? Ölüm esnasında, ölüm haberi geldiği zaman da evet feryadı figan etmeyi, üstümüzü başımızı yırtmayı bizlerden nehyetmiştir kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de değil mi? Amcasını kaybetmiştir, hanımını kaybetmiştir, evlatlarını kaybetmiştir.
Dedesini kaybetmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ölüm hadisesiyle ne olmuştur? Karşılaşmıştır. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstünü başını yırtmamıştır. Haşa Allah'a isyan etmemiştir. Çünkü bizlere bu canı veren kim? Rabbimiz Celle Celaluhu. Tekrardan da bizden alacak Rabbimiz Celle Celaluhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? Gözyaşı dökmüştür, üzülmüştür, ağlamıştır ama ne yapmamıştır? Sesini yükseltmemiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, bu ölüm musibeti çok acı bir musibet olduğundan dolayı ne yapamıyor? İnsan buna dayanamıyor. Rabbim Celle Celaluhu ölüm hadisesiyle karşılaştığımız zaman da ne yapabilmeyi, sabredebilmeyi, Rabbimizin bu fiiline razı olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben insanlar ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler, beni bilsinler için yarattım diyor Rabbimiz. Dünyaya geliş gayemiz Rabbimize kulluğumuzu yerine getirmek. Şu dünyada kalıcı değiliz. Herkes göçüyor gidiyor. Bugün bizler buradayız. Yarın bizler de ahirete göçeceğiz. O yüzden ne yapmak lazım? Ahirete gideceğiz. Ona göre çalışmamız lazım. Ona göre gayret etmemiz lazım. Kulluğumuzu tam manasıyla yerine getirmemiz lazım. Feyenbagi. Madem ki bu dünyada baki kalmak için gönderilmedik, Rabbimize kulluk için gönderildik. Feyenbagi gerekir, es-sa'yu gayret gerekir, fil ameli, amel etmekte gayret gerekir. Fein zehebel merhum, evet, vefat eden kişi gitmiş ise bi amelihi, ameliyle gitmişse la zayra fih, bunda zarar yoktur. Evet, bir mümin, bir Müslüman ibadetlerini, taatlerini yerine getirmişse, namazlarını kılmışsa, Ramazan ayı geldiği zaman da oruçlarını tutmuşsa, zenginse, hacca gitmişse, zekatını vermişse, değil mi? Fakiri fukarayı gözetmişse, evet, medresedeki talebeleri gözetmişse, değil mi? Hayrını, hasenatını yapmışsa bunda zarar yoktur. Bel bilakis ve o melekül mevt, ölüm meleği, evet, cisrun bir köprüdür. Yusilul habibe ilel habib, sevgiliyi sevgiliye ulaştıran nedir? Bir köprüdür kıymetli kardeşlerim. Sabitun, sabittir bu söz. Fi şe'nihi, vefat eden kişi hakkında sabittir. Bizler de yarın ölüm haliyle halleneceğiz. Bizler de İslam'ı güzel yaşarsak, Kur'an'ı güzel yaşarsak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet seniyesini yaşarsak, ihya edersek, insanların yaşamasına vesile olursak, bu söz de bizim için de ne olacak Allah'ın izniyle? Sabit olacaktır. Sevgiliyi sevgiliye ulaştıran bir köprü sözü. Evet. Azrail aleyhisselam mümin bir kulun canını aldığı zaman da onu Rabbine, Rabbisini de ona kavuşturuyor. Kıymetli kardeşlerim. Evet.
Leysetül musibetu, musibet olmuş değildir. Lil fevti, evet, kişi öldüğü için musibet olmuş değildir. Bel bilakis lil halil kadimi, takdim edilen hal için, ilel habibi, sevgiliye takdim edilen hal için ne olmuş değildir? Musibet olmuş değildir. Ennehu, durum şu ki, keyfe yuamilu bih, ona nasıl muamele yapılacak? Bu bilinmediğinden dolayı kıymetli kardeşlerim, vefat eden bir mümin, bir Müslümana kabirde, değil mi, ahirette nasıl bir muamele yapılacağı bilinmediğinden dolayı feyenbagi gerekir, el imdadu, imdad etmek gerekir, yardım etmek gerekir. Bir duai, vefat eden kişiye dua ile yardım etmek gerekir. Vel istiğfari, istiğfar ile ve sadakati, sadaka ile ne yapmak gerekir? Vefat eden mümine, Müslümana yardım etmek gerekir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Mel meytü, ölen kişi değildir. İlla ancak kel garik, boğulan kimse gibidir buyurur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. El mütegavvisu, imdat isteyen, yenteziru bekler, daveten bir duayı ki telhakuhu, ona ulaşacak. Evet. Ölen kimse boğulan kimse gibidir. Ona ulaşacak ne yapar? Bir duayı bekler kıymetli kardeşlerim. Ölen insan, boğulan insan nasıl ki boğulma esnasında bir kişinin elini uzatmasını, ona yardım etmesini ister. Ölen kişi de evet arkasında bırakmış olduğu min ebin, babasından ve ümmin, annesinden ve ahin, kardeşinden ve sadikin, arkadaşından ne bekler? Kendisine ulaşacak bir dua bekler, bir sadaka bekler, bir hayır hasanat bekler kıymetli kardeşlerim. فَاِذَا لَحِقَتْهُ, o dua, o sadaka, o vefat eden kişiye ulaşınca ehabbe ileyhi, ona daha sevimli olur. Mine dünya, dünyadan ve mâ fîhâ, ve dünyanın içindeki bütün her şeyden daha sevimli olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, kişiye değil mi, vefat ettikten sonra bir dua, bir sadaka ulaşınca dünya ve içindeki bütün her şeyden daha sevimli olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Çünkü dünya ve içindekilerin hepsi geride kalacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir mümin vefat ettiği zamanda üç şey onunla beraber kabre kadar gelir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Malları, çocukları, hanımı, etrafındaki eşi, dostu, bir de yapmış olduğu amelleri buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, malı onu kabrinin başında bırakır, geri döner, terk eder gider. Evlatları ne yapar?
Onun başında bekler bekler, ondan sonra çeker gider. Hanımı bekler, çok sevdiği hanımı çeker gider. Etrafındaki o arkadaşları defnettikten sonra ne yapar? Çeker gider. Ancak bir mümin, bir Müslüman neyle kalır? O yapmış olduğu amelleriyle kalır kıymetli kardeşlerim. Evet, o zaman ne yapmak lazım? O ahiret hayatına, o kabir hayatına güzel hazırlanmak lazım. وَمَا فِيهَا, ve o dünya içindekiler. Ve inna Allah Teala, muhakkak ki Allah-u Teala le yudhile, elbette girdirir, ala ehlil kubur. Evet, kabir ehli üzerine girdirir. Min dua ehlil ardı, yer ehlinin duasından, emsalel cibal, dağlar gibisini. Evet, miner rahmeti, rahmetten olan dağlar gibisi duaları, hayrı hasenatı ne yapar? Kabir ehlinin üzerine Rabbimiz Celle Celaluhu girdirir. Ve enne hediyetel ihyai, dirilerin hediyeleri, ilel envat, ölmüş olan kimselere, diri olan insanların ölmüş olan insanlara hediyeleri, el istiğfaru lehum, onlar için istiğfar etmeleridir. Evet kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bu ölüm hakikatinden evet ders alabilmeyi, ona göre yaşayabilmeyi Rabbim Celle Celaluhu bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, etrafımızda, çevremizde, ailelerimizden, dedelerimizden, nenelerimizden, yakın akrabalarımızdan, komşularımızdan illa ahirete göçenler vardır. Şu mübarek Ramazan ayında ne yapmak lazım? Onların adına hayır hasenatlar yapmak lazım. Kur'an-ı Kerimler okutmak lazım. Dualar okutmak lazım. Ne yapmak lazım? Sadakalar vermek lazım, değil mi? Onları sevindirmek lazım şu mübarek Ramazan ayında. Rabbim Celle Celaluhu ahirete göçen mümin ve müminat, bütün mümin ve müminata Rabbim Celle Celaluhu rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün geçmişlerimizin günahlarını af-ı mağfiret eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ahirete geçen akrabalarımızdan, eşlerimizden, dostlarımızın hepsini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri son nefesimize kadar imandan, Kur'an'dan ayırmasın. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâhinel kâffe ve ilâ ruh efendi baba khâssa Mevlana ve şeyhina ve kıblet kulubina ve muallimna ma'lem na'lem El-Hacce Mahmud el-Ufi kudsesirruhu velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı. Huzur Kapınız.